Elektrik Mühendisleri Odası Bolu'daki yangın faciasına ilişkin yazılı bir basın açıklaması yaptı. O açıklamada yangın uyarma, algılama ve söndürme sistemlerinin hayati önem taşıdığının altı çizilen açıklamada yapı denetimlerindeki mevzuat eksikliğine de dikkat çekti.
Türkiye'yi yasa boğdu Bolu'daki yangın faciası. Genç yaşlı 76 can yaşamını yitirdi. Elektrik Mühendisleri Odası faciaya ilişkin yazılı bir basın açıklaması yaptı. Yalgılama, uyarma ve söndürme sistemlerinin özellikle kamuya açık binalarda hayati önem taşıdığı vurgulandı. Gelişen teknolojiyle birlikte elektronik yangın algılama ve uyarma sistemleri sayesinde can kaybı olmadan tahliye gerçekleştirilmesi mümkündür. Özellikle otel, hastane, okul, alışveriş merkezi gibi kamuya açık binalarda bu yangın ihbar ve söndürme sistemlerin doğru şekilde kurulması ve işlevsel kalmasının sağlanması hayati önem taşımaktadır. Yapı denetimlerinde düzenleyici mevzuatın eksikliğine vurgu yapıldı. Bu eksikliğin giderilmesi ve yenilenmesi için çağrıda bulunuldu. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte mevcut yapı tanımı eski binaların yangın önlemleri için zorunlulukları kaldırmış durumdadır. 29 Haziran 2017 tarihinde resmi gazetede yapılan değişiklikle 2007'den önce yapı ruhsatı başvurusu yapılmış ve o tarihten önce tamamlanmış binalar mevcut yapı olarak kabul edilmiştir. Bu değişiklik geçmişte mevzuat eksiklikleri nedeniyle alınması gereken yangın önlemlerinin eksik uygulanmasına yol açmıştır. Elektrik Mühendisleri Odası hayati önem taşıyan sistemlerin bakımı ve onarımının zamanında yapılması gerektiğinin de altını çizdi. Elektrik ve elektronik sistemlerinin kontrol edilmesi için Elektrik Mühendisleri Odası'na başvuru yapılabileceği de hatırlatıldı.